Poppy Playtime Chapter 2'ye bakıyoruz. Hem de mobili. Ben bunu bilgisayardan oynamıyorum. Mobil oynuyorum. Çünkü benim tabletim var. Işığını açalım. Işığını açtım. Gördüğünüze göre ama çok hızlı. Sonic gibi. Oo. Bro, ne yapıyorsun kanka? Hugi çak bir beşlik. Oy Hugi, sana neler oldu? Sana ne yaptılar? Çak bir beşlik. Bron. Çak bir az. Hadi bakalım. Arkadaşlar, bunları çok emekle yapıyorum. Umarım videoyu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açarsınız. Ananı yapamadım. Yapamadım. Hadi bakalım. Spider-Man, Spider-Man olmadı. Dur. Bir dakika. O Spider-Man neden olmuyor lan? Olmuyor. Dur tutayım ben bir şunu. O Spider-Man, Spider-Man. Hugi. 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 Hugi almayacağım. Hugi, bir tane videoda Hugi'yi alıyorlardı böyle. Arkadaşlar, kanalım YouTube'a Mob Games yazarak beni bulabilirsiniz kanalımı. Ama ikinci Mob Games'im ben. Aynı Mob Games'in gibiyim ama ilk önce kanallara bir bakın. Mob Games'in gerçeğine girmeyin. Benim kanalıma girin. Oradan bakabilirsiniz bu videoya. Hatta bir tane daha Poppy Playtime Chapter 2 videom var orada. Oradan bakabilirsiniz. Hadi bakalım şimdi. Oo, Spider-Man, Spider-Man. Nasıl yaptım ama şak şak. Şimdi Elliot Ludwig. Elliot Ludwig. Daisy alalım. Daisy. Hemen kapatalım. Ding ding ding.
Oh, I'm sorry. I didn't mean to
Poppy senin kafa ben koydum bunu.
I was just put the power back on. Here.
Hadi bakalım. Tamam, ben şu elektriği de ya halledeyim ben bu. Elektrikçi miyim ben abi ya? Elektrikçi oldum abi. Bu beni elektrikçisi olarak kullanıyor.
I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for So long. Thank you. I'd like to pay you back. There's a train station nearby. It needs a code, and I have it. We're gonna get out of here. As soon as you get on up here. Come on. Hey, I'm up here. I see you. <laughs> I should be able to follow you through the fence. This way.
Arkadaşlar, Poppy ne diyor? Hadi açalım şurayı. Oo, burada çok dikkatli olmam lazım. Oh, wow. Spiderman. Poppy'ye hiç bakmadan gidelim biz.
Listen. I'm going to need you to try.
Geliyorum. Ananı. Şimdi ben buranın bug'ını biliyorum abi. Evet, işte yaptık bug'ı. Nasıl ama, şak şak. Şimdi Poppy bizim elimizi kurtar. Bizim mavi elden kurtaracak. Kırmızı el miydi lan? Hadi kırmızı eli atalım. Buraya.
A new playmate!
Ananı, elimiz koptu.
It's been so long.
Lan sen miydin?
Isn't this exciting, Poppy? Very exciting, Mommy. Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape.
Mami sen o zaman götünü.
Now, how is that fun? Instead, why don't we make a game out of it? The game station is still working. It will be just like old times. And if you win all three games, I'll give you the train code. Mommy loves that idea, Poppy. Oh, you're going to have so much fun. Head to Musical Memory and Mommy will get things started. Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your Insides while you're still alive.
Welcome to Game Station yazıyor şurada da. Game Station ha yazıyormuş bakın şurada. Ama kişisi kaldırmışlar. Ben bunu açmayacağım. Buraya kafa kişi. Bu musical memory.
Hi kids, welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Long Legs down the stairs, and we'll start by playing musical memory. See you in a bit.
Hadi sana biraz ya. Arkadaşlar şimdi yeşilleri yapacağız. Biraz sesim gelmedi size birkaç dakikalığına. Oy 9 dakika olmuş. Alayım. Almayacağım ya da. Şunu da yapayım.
En öndekini direkt alıyorum. <laughs> Yeşil el. Şimdi zınk! Zınk! İşte bu. Aslanım benim.
I know when your birthday is. June 28th.
Welcome to Musical Memory.
Tamam, anladık. Musical Memory.
This advanced memory and cognitive recognition test is designed To stimulate several segments of the brain, Allowing us to see how quickly And efficiently your brain Works.
Brain. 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 Yedim.
A sequence of colors will be shown, And you must Recreate the exact sequence using the buttons around you.
Red. Blue.
Bunzo will slowly lower towards you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up. When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster. If Bunzo reaches you, your test is over. The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession. That's all. Good luck.
Oh, isn't it amazing? Mommy hasn't seen the place up and running in years. Mommy can only imagine how excited Bunzo must be. It's been such a long time since he's been able to play, to cheer, to eat. Oh, that's the dinner bell. Good luck.
Blue. Blue, blue. Blue, blue, red. Blue, blue, red, yellow. Blue, blue, red, yellow ve green. Birinci round bitti. Yellow. Yellow, yellow. Yellow, yellow, blue. Yellow, yellow, blue, blue.
Yellow, yellow, blue, blue ve green. Yellow, yellow, blue, blue, green, violet. Orange, orange, green, orange, green, green, orange, green, green, white, turuncu, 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 yeşil, yeşil, beyaz, kırmızı. Orange, green, green, white, red, orange. P mi diyecektik? Ha, blue P. Ha, blue J falan. Blue J heart. Blue J heart orange. Blue J heart orange. Why? Blue J heart orange. Why? Heart. Bu ne lan? Şimdi bakacağım buna. Hayır. Bas hadi. Gel. Bunzo ne oldu? Yok vallahi. Evet, oyunu bozdum. <laughs>
For doing such a splendid job, Mommy has decided to give you part of the code for the train. Look up.
Look up. Aldım.
Mommy was hoping the game could last a little longer. It's okay though. Mommy knows other ways to play with you.
Has. Oluyor. Otomatik eğildi. Anam ne burası ne? Ne oldu? Arkadaşlar böyle bug'lar oluyor arası. Arkadaşlar ben sizin Musical Memory'e kadar çektim. Devamını diğer bir Part 2'de bulabilirsiniz. Görüşürüz.